Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun zamandır bir hesap inceleme videosu gelmiyordu. Not defteri açmayı unutmuşum, onu da açıverdim bir yandan. Ve artık yine rastgele 5 kişi seçerekten yorumlardan onların hesaplarında yazmış olduğu ID'lerden istedikleri iki karaktere bakıyor olacağız. Tabi burada yorumlar arasında rastgele yorumlar da var. Normalde burada yorumlara özel olarak işte UID yazınca seçme vardı. Onu kaldırmışlar. O yüzden denk gelirsek yani bakacağız artık birilerine. Umarım denk gelir yani. Bilemiyorum şu anda denk gelir mi gelmez mi diye. Şükür arada sırada çıkıyor en azından. Video planım var birkaç tane. Yani bu video planlarını da şöyle şu şekilde size açıklayayım. Belki hoşunuza giden bir video planı içeriği varsa bunu yorumlarda en kötü belirtirsiniz. Ona göre ben ilerleyebilirim. Planlar şöyle. Bir Fontaine hikayesini özet olaraktan baştan sona hazırlayabilirim. Çok uzun süreceğini sanmıyorum. Hani özet dediğime bakmayın. Böyle bir 20 dakika, 30 dakika sürecek bir video hazırlarım ama Fontaine'de olup biten her şeyi tek bir videoda öğrenmiş olabilirsiniz. Kimler ne halt yedi, kimin rolü aslında neydi şeklinde diye. Bu şekilde Natlan'a belki daha iyi bir geçiş yapabilirsiniz. Hangi açıdan önemli olur bu? Şu açıdan önemli olur. Şimdi Arlecchino ile ilgili bazı hikaye detaylarında da yapılması gereken Fatui'nin planladığı bir olay olduğunu öğrenmiştik ve önümüzdeki yamada Capitano dönem bir rol oynadığı için, plana boşa çıktı diye de Mavuika'ya salladığı için hani belki bu hoşunuza gidebilir. Hafta sonu zaten bir tier list videosu gelecek. Hatta şu şekilde olacak. Öncelikle yayında yapacağız onu, tier listi. Yayında yaptıktan sonra YouTube'da editlenmiş bir şekilde hani biraz daha hızlandırılmış, kesitli bir şekilde paylaşıyor olacağım. Hani karakterlere olduğunca güzel detay vereyim diye tier listi birazcık editli ve detaylı yapmaya çalıştım. O yüzden birazcık beklettim. Bunun dışında karakter hangi karakteri almalı diye bir şey gelecek aslında. Detaylar paylaşılsın diye bekleyecektim de Kinich'in detayını kolay kolay paylaşmazlar. O yüzden yüzeysel bir şekilde anlatım yapmak daha mantıklı olur şimdiden. Çünkü Mavuika'nın detayları zaten ister istemez yakın bir zamanda gelir. Onunla birlikte hemen videoyu çekebilirim. En kötü bu hafta içerisinde videoyu çekmiş olacağım zaten. Hangi gün olur ondan emin değilim ama. Şimdi Arlecchino ve Raiden ile beraber başlayacakmışız. Şunu da ben hemen yan ekranıma atıverdim. Ve oyuna geçtim. Bu arada bugün yetenek zindan etkinliği geldi. Ustalık taşkını. Günde 3 defa bundan dönüp 20 için harcayıp 2 kat bonus elde edebileceksiniz. Bu yüzden bunu kaçırmayın. Gündelik enerji olaraktan harcayın. Karakterlere yetenek kitabı gerekiyor malum ama bu sonraki yamada gelse daha mı iyi olurdu belki bir ihtimal. Hatta tek yamada hem bu hem Leyat'ta gelse çok daha tatlı olacak da. Onu yapmıyorlar maalesef ya. Keşke bir gün Nespesi de yapsa artık. Çok tatlı olurdu. Çünkü ikisi de yetmiyor kaynak olaraktan. Battle Pass alsanız bile kurtarmıyor yani. Arlecchino ve Raiden'le beraber başlıyoruz. Hadi bakalım. Burada Arlecchino'ya tıkladık. 6. perdeye kadar devam etmiş. Daha da çok rahat bile yaparsın sen. Ama tiyatronun yenilenmesine 10 gün falan var yaklaşık. Bence bir yaptın. Çok bitmeden. 1600 saldırısı var. 66 oranı 223 hasar. Enerji yüklemesi çok 131 element ustalığı var. Burada saldırın senin az mı kalmış diyeceğim. Ha, beyaz püskül takılı. O zaman gayet güzel. 4 parça harmonik ilham parçası da varmış. 6 hasarı 6 oran 42 element ustalığı.
Ya ideali kullanılacak bir şey. Element ustalığı güzel gelmiş de. Oranı bir defa atmış, hasarı hiç gitmemiş. Paso cana gitmiş, o üzmüş bayağı. Değiştirilebilir mi? Daha iyi olur. 7 oranı 25 hasar 4 saldırı bayağı iyi. Saldırı altında 22 hasar 7 oran 16 element ustalığı çok daha güzel. Bayağı iyi denk gelmiş. Kupada ateş hasarı takmış yine yeni setten. 10 oranı 19 hasar 16 element ustalığı. Adam tek zindandan bitirivermiş zaten her şeyi. Hasar altında 7 oranı 56 element ustalığı. Hepsi süper. Bir tek şu çiçek üzmüş seni. Onun dışında zaten her şeyin çok iyi. 17-6. Belki hani rotasyonu daha rahat dönebilmek için enerji yüklemesi de 10 bulmayı veya 20 bulmayı deneyebilirsin. O da hani ulti attığını tekrardan yeteneği için reset alabil diye. Tercih tamamen sana kalmış. Çiçekten bulursan enerji yüklemesi daha tatlı olur. Zaten değiştireceksin onu. Raiden. 53 oranı 144 hasar 256 enerji yüklemesi. Ya Raiden'da böyle 130 minimum hasar tutsanız bile olabiliyor bazen. Çünkü gerçekten karakterde her bir şeyi dengelemesi zor. Çok yüksek enerji yüklemesi istiyor. Çok yüksek oran istiyor. Yanında hasarda kasmaya çalıştığınızın biraz yok oluyorsunuz. Saldırı da istiyor çünkü karakter bir yandan. Silahta yakalayan mızrak var. Ultisi için 12 oran geliyor zaten burada. Etti mi bizde 65 oran. Gayet güzel. 65'e 144, 256'da enerji yüklemesi. Yadigarlarda ne yaptın çiçeğe? Çiçeği yemişsin. Afiyet bal şeker olsun. Yani tüyün bu kadar güzel. Saatin gayet iyi. 3 oranı 28 hasar ve 10 saldırı. Kupada elektrik hasar set parçası göreceğiniz benim de olacak önümüzdeki yamada. Ama olur da böyle oran ve hasar seçmeme rağmen yanında iki tane defans atıp sırf defansa giderse onu ben yaşarım, hiç sorun değil. Onu ben yaşarım. Ben üstlenirim. Yeter ki siz iyi yadigarlara sahip olun. Oran altın 23 hasar altı enerji yüklemesi. Büyük ihtimal çiçek de yaklaşık 30 crit value da vardır desek. Senin bu halde bile bu kadar iyiyken <laughs> çiçekle beraber yok eder diye düşünüyorum. O yüzden çok iyi. O yüzden bayağı iyi. Tebrik ederim. Gayet güzelmiş bu. Furina varmış. Furina ve Arlecchino varmış hatta. Lütfen Arlecchino için hala artifact kasıyorum. Maalesef o yüzden bu ilde bitmedi. Daha. Demiş. Bence bitirmiş olabilirsin. Aradan yaklaşık 2 ay geçti ya. 2200 saldırısı var. 16 element solu 67 oranı 202 hasar. 100 enerji yüklemesi, enerji yüklemesi hiç gelmemiş. Ezeli eşim kanatlı mızrak var. Bayağı iyi. 4 parça harmonik ilham parçası var. 6 oranı 14 hasar ve 16 saldırı. Bayağı iyiymiş bu. Tüyde 14 hasar, 4 oran 16 element ustalığı. Düzcene gitmeseymiş o kadar fazla iyi olabilirmiş. Bu değişebilir. Saatte saldırı altında 9 oranı 11 hasar. Bu da çok güzel. Kupada ateş hasarı var. Set parçası 11 hasarı 6 oran. Ama toplam crit value'su üzmüş. Yani burada 11 hasarın üstüne gidip de 12 hatta 13 crit value eklediğimiz zaman oranı 2 ile çarpıyoruz her zaman bu tarz durumda. 30'a pek yaklaşamıyor. 30'un altında kalıyor. O yüzden kupa belki değişebilir ama set parçası olduğu için çok zor. Taçta hasar altında oran bulmuşsun. 13.
Taç güzel ama başka işine yarayan hiçbir nitelik denk gelmemiş. Ne saldırı, ne element solu, ne enerji yüklemesi. O yüzden taç hani set dışı takılacak kadar değerli bir taç olmamış senin adına. Ama konspire varmış, o bayağı iyiymiş. O yüzden hani bir komple bir değişiklik değil de en azından bir tüyde, kupada ve taçta kendi aralarında nasıl daha iyi dengeleyebileceksen o şekilde deneyebilirsin. Ya da bu seti açmak zorunda değilsiniz zaten Arlecchino'da. Gladiator 4 parça inanılmaz güçlü gidiyor zaten. O da denenebilir. Hani bu seti taktığınız zaman en büyük avantajı ultisi de çok yüksek hasar veriyor. Gladiator'un en büyük eksi ultisinin aslında bu set kadar hasar verememesi. Bu toplam rotasyonda bayağı bir ön plana çıkıyor o yüzden. Şimdi bir de Furina demişsin. 49.000 canı var. Bayağı iyi. 40.000'i geçmişsin. 51 oranı 209 hasar, 123 de enerji yüklemesi. Ya bu enerji yüklemesi eğer pas su karakteriyle oynuyorsan takımında hani 2-3 su karakteri varsa yeterli olur. Ama yoksa silah ne? Sence nehri mi? Değil. Ha, silah bir de Kajnesut. O zaman yetmez. Toparlayamaz. Takım arkadaşlarının çok daha fazla yüksek vurmasını hedeflemişsin. Harika bir tercih. Kajnesut anahtarı çok güzel gidiyor. Ama enerji yüklemesini toparla ki sürekli ulti at. Bittikten sonra hemen bir daha gelsin, bir daha kullan ki rotasyondaki hasarın hiç düşmesin. Ya oranı bir 60'ı geçersen güzel olabilir. Furina kendisi de çok yüksek hasar veren bir karakter sonuçta alan dışından. 4 parça altın kumpanyan da var hazır. 32'ye 3 oran ve 42 element solu. Bu bayağı iyi. Buna elemene gerek yok. Tüyde yine 32 hasar 3 oran var. Bir de %4 can var. Bayağı sağlam parçaymış. Can altında 19 hasar 10 oran. Bu aslında çok güzel parça ama bence 40.000 canı geçmen şu an senin için yeterliyken zaten iki su karakteri kullandığında her türlü geçmiş olursun. Buraya enerji yüklemesi takabilirsin. Daha iyi kurtarır senin toplam rotasyonunu. Kupada can takılı 23 enerji yüklemesi 14 hasar var. Mesela burada eğer farklı bir can değerin varsa daha yüksek crit value'lu olan onunla değiştirebilirsin. Taşlı hasar altına 10 oranın %4 can var. Bu bayağı güzelmiş. Ama işte elinde yadigar olmadığımda olmuyor. Ona gerçekten yapacak bir şey olmuyor. Benim önerim bunlardır. Yani candan birazcık kısıp enerji yüklemesine abanırsan bayağı sağlam olur senin adına. Evet, geçtik şimdi. Bir sonraki hesaba. Kazuha ile Noel varmış. Abo. Kazuha hazır yakın zamanda geliyorken güzel bir örnek olabilir. Bakalım ne yapmışsın acaba? 698 element solu var. 161 enerji yüklemesi var. Güzel. Enerji yüklemesi gayet iyi. Ama sen bir yandan ne yapmışsın ki? Kurban kılıcı takmışsın. He, yeteneğin ardı ardına kullanayım diye. Olur. Kazuha'da kullanılabiliyor bu. Takım yanıtısı yok. Ya şimdi şöyle. Kazuha'da kurban kılıcından ziyade Favonius takmak biraz daha avantajlı oluyor. Neden? Oradan şimdi gelen pasif özelliğiyle beraber tüm takım arkadaşlarınıza da enerji kazandırabildiğiniz için sadece Kazuha değil aynı zamanda takımdaki arkadaşlarınız da rahat bir şekilde rotasyon dönebiliyor ultileriyle beraber.
Önerim genellikle burada Favonius olur. Ama hiç yadigarlarda oran bulunmayı başaramazsanız o zaman tamam, kurban kılıcı oldukça mantıklı oluyor. Fakat burada oranı 30 yapmışsın. Ha, 40'a falan zorlasa, hatta 30'da kalsa bile kimi zaman o Favonius'u tetikleyebilirsen tatlı olabilir. Çünkü 3 defa hasar veriyorsun orada temelinde. Ya araya birkaç tane düz vuruş bile sıkıştırabilme şansın var. Animasyon iptaliyle beraber. Çalıştırabilme şansın var Favonius'u. O yüzden hali hazırda kasılı varsa, boşta duruyorsa takabilirsin. Ama bir 40 oranı çıkarsan daha tatlı olur tabii. 40-50 civarı. 4 parça yeşil gölge var. Burada 14 oran denk gelmiş, 23 de element ustalığı var. Bak mesela Favonius için çok ideal olur bu parça. Bayağı da iyi olur. Tüyde. Oo, sen yüksek hasar oran takmışsın. Ama şimdi şöyle bir olay da var. Sen karakterde eğer ki DPS oynamayacaksan yüksek bir hasar bulmanın mantığı yok. Hiç, hatta hasar bulmanın hiçbir mantığı yok. Çünkü zaten oranın çok az. Karakterlerde DPS oynamak istiyorsanız, yani böyle hasar çok fazla yönelmek istiyorsanız en az 50-60, hatta en az 60 diyelim. O tarz bir orana ihtiyacınız oluyor. O yüzden bunu es geç, bunu değiştir. Yüksek element ustalığı, yüksek enerji yüklemesi veya oran takabilirsin bunun yerine. Saate bakmadık, dur. Element ustalığı altını yine hasar var. Saldırı olsa element ustalığı altını yine oluyor. Taban hasarını etkiliyor sonuçta ama hasar... Hasar senin bir işine yaramaz bu build'de ya. Element ustalığı altında burada oran bulmuşsun ve enerji bulmuşsun. Saldırısı da var. Bu bayağı iyi. Taşta element ustalığı altında yine hasar var. Saldırısı 10. Şu hasarlar yerine enerji yüklemesi denk gelse o kadar tatlı olurmuş ki. O birazcık üzmüş. Hatta hasar yerine oran gelse bile olurmuş Favonius takabilmen adına. Ama element ustalığın çok geride kalmış. Yani bayağı geride kalmış. Bunun için. Daha iyi bir hale getirebilir misin? Evet. Tüyü değiştirerek element ustalığını toparlayabilirsin. Bir 750-760 civarını en az çok rahat görürsün. Hadi çiçeği ellemedik diyelim ki. Buradan çok yüksek oran geliyor diye. Taç ve saati değiştirerek de biraz daha yüksek oran ve enerji yüklemesi elde edip sen bayağı iyi hale getirebilirsin bunu. Payı ve çiçeği eylemine gerek yok ama ya. Diğer parçalarda biraz problem var ama. Hani o tüyü tut. Erit demiyorum kesinlikle. Farklı bir karaktere her türlü verirsin. Burada bir de Noel vardı. Noel'de gladyatör kasmışsın. 67 oranı 120 hasar 202 enerji yüklemesi. Ne yaptın sen? Yılan sırt takmışsın. Abo, aslında Noel Furina ile beraber şu anda muazzam işbirliği yapıyor. Çok fazla iyi iş görüyorlar beraber. Sonuçta kendisi de bir yandan kalkan açıp ultisiyle vuruş yaptığında da can yeniliği de bildiği için güzel bir hasar verirken bir yandan. O yüzden Furina'nın işini çok güzel görüyor. DPS bir karakter olarak. Ama sen bu kadar yeni, yüksek enerji yüklemesi bulmayı nasıl başardın karakterde? Ha, daha kasıyorsun yeni yeni. Buralarda aslında karakterde hazır yılan sırt varken bir... Aa, sen enerji yüklemesi takmışsın. Hiç gerek yok karakterde böyle enerji yüklemesi takmaya, zaten hasar veremezsin. Buraya senin savunma takman lazım. Karakter ne kadar fazla savunmaya sahipse oradan daha fazla güçlendiği için. Ha, sen burayı sal, eyvah. Eyvah eyvah.
Buraya savunma temel nitelik. Buraya toprak hasarı bonusu temel nitelik. Burada da oran veya hasar tercihen takabilirsin. Ama onları değiştirmen lazım. Takım yıldızı 6'ymış bir de. Çok da güzel taşır aslında seni. Fakat dediğim gibi temel nitelikleri değiştirmen lazım. Artı toprak hasarı mutlaka bulundurman gerekiyor. Bu kadar yüksek enerji yüklemesi gerek yok karakterde. Hani 20-30 civarı olabilir. Belki 40'a zorlayabilirsin alt niteliklerden ama nitelikten zorla. Temel nitelik olarak takma kesinlikle. O zaman hasarın harbiden gider yani bu karakterde. Öteki karakterlerini de biraz göz atayım dedim de. Mesela Furina'nın enerji yüklemesi bu şekilde imkanı yok, kurtarmaz. Rıhtım kılıcı güzel bir seçenek ama bu enerji yüklemesiyle olmaz. Çünkü karakter ulti atamaz hiçbir şekilde. Enerji bedeli yine yüksek Furina'nın, az değil. O yüzden kurtaramıyor maalesef ki. Yani bu itlerini biraz daha elden geçirmeye çalış. Biraz daha dengelemeye çalış. Arlecchino falan gayet dengeli gözüküyor. Yalana baktığımda da o da gayet güzel dengede gözüküyor da. Furina, Noelle ve Kazuha birazcık dengesiz kalmış durumda şu anda. Onları biraz elleyebilirsin aynı şekilde. Bir sonraki kişi Raiden Nahida. Hangisini istersen demiş. İkisine birlikte bakarız. Hatta Nahida ile beraber. Evet. Tüh. Traveler'ına baksak o duruyor. Ne yaptın sen? Hesabını yediler mi oğlum senin? Galiba hesabını yemişler. Afiyet bal şeker olsun. Farklı birisine bakayım ben bari şurada. <laughs> Buldum. Buradan bir tane daha. Bu Amerika'daymış. Amerika'yı birazdan açarım. Avrupa'da olan bir kişi daha vardı. Clorinde ve Wriothesley ya da Furina, ikisinden birisini sen seç demiş. Ha, Clorinde kesin. Clorinde kesinse bakalım. 2500 saldırısı var. Oo. 64 oranı 255 hasar ki pasifiyle beraber 84 oranı çıkıyor. 120'de enerji yüklemesi. Sen ne yaptın böyle? Fena. Fena. Müsamaha takmış. Çok iyi. 4 parça harmonik de açmış. Kendi setini de kasmış yani. 18 hasar 4 oranı 17 enerji yüklemesi. Harika. 13 oranı 12 hasar 16 element solo. Bu da bayağı iyi. Saldırı altının 13 hasarı 10 oran 9 enerji yüklemesi süper. Kupada saldırı takmışsın. Yani elektrik boluna kadar idare eder. Sonuçta set parçası açmak istemişsin. 35'e 5 oran bu arada bayağı iyiymiş. Hasar altını 7 oran. Ha, bu üzmüş. Başka işine yarayan bir şey yok. Bir de oranda geride kalmış bir tık. Taç biraz arabadan atlamış. Kupada bir yere değişecek. Ama onun için nitelikler güzel denk gelmiş ya. Wriothesley'de 58 oranına 233 hasar 124 enerji yüklemesi. Element sola hiç denk gelmemiş. Belki doğmayı oynuyorsun, durumunu bilemeyeceğim. Nakit akışı izleyici kendi silahını da almış. 4 parça Marechaussee de açık. Oradan da 36 oran daha geliyor. 28 hasarı 2.7 oran 11 saldırı bayağı güzel. 21 hasarı 8 21 hasar dedim değil mi? Evet. 21 hasarı 8 oran 12 enerji yüklemesi çok iyi. Saat saldırı altında 7 oran 12 hasar. Bu bir tık geride kalmış ama yine kullanılır sonuçta. Kupada buz hasarı 6.2 oranı 22 hasar çok güzel ve taçta hasar altında 7 oranı 11 enerji yüklemesi. Clorent'tekinden daha az üzmüş. Sonuçta burada enerji yüklemesi de vermiş. O açıdan güzel. 10, 18 eline koluna sağlık ya. Güzel dengelemişsin bayağı karakterleri.
Ve Amerika'da olan arkadaşı geçelim hemen. Demiş ki Ayaka ve Hu Tao. Hu Tao konusunda tavsiyeye ihtiyacım var. Ayaka'ma çok güveniyorum. İddialı olan bir Ayaka'ya bakalım. Her şeyini Ayaka yazmış zaten. 2482 saldırısı var. 56 oranı 216 hasara sahip. Oho. 142 de enerji yüklemesi var. Ne yaptın sen? Derinliklere sonu takılı. İyi, gayet güzel. Yadigarlarda ne varmış? 4 parça kış gezgini. 12 hasara 15 oran çok güzel. Harika. 11 hasara 10 oran 6 enerji yüklemesi süper. Saldırı altında 14 enerji yüklemesine 15 hasar ve 10 oran. Bu da bayağı iyi. Kupada saldırı takmış 11 oranı 27 hasar 6 enerji yüklemesi. Ah buz olaydı. Ama ona rağmen harika bir kupa parçası. Hasar altında 14 saldırıya 6 oran ve 15 enerji yüklemesi. Bunu da set parçasını nasıl değiştireceğim çok merak ediyorum. <laughs> Ama güzel niteliklere sahip baya. Onun dışında bir de Hu Tao demişsin. Hu Tao'da neler yapılabilir? He, sen oranın arabadan atlamış. La dur, bu Ayaka gibi karakter değil. Marechaussee. Ha, Marechaussee da takılı değilmiş. Marechaussee takılı olsaydı neyse ne diyecektim. Mona kız ısırma kablomu. Daha sonra mouse arıyorum etrafta. Şşt. Mona. Şu kediler. Kızım. Git. Kızım da anlıyor. Daha sonrasında yüzüme bakıp inatla bir daha yapıyor. Sen Hu Tao'yu mahvetmişsin. 4 parça takılıydı büyük ihtimalle ama. Ya 4 parça takılı olduğu müddetçe böyle bir 40-50 oranına geçebiliyorsan güzel. Bunun yanında kasabildiğin kadar hasar ve element ustalığı elde edebilirsin de. Mızrak ne takılı ejderha laneti. Zaten bu kullanabildiği en iyi parçalardan birisi. Ya hesabında Xianyun var mıdır bilmiyorum. Xianyun varsa yanına Xingqiu, Furina veya Yelan Furina gibi bir takım kurup güzel bir şekilde Hu Tao'yu havadan saldırıyla beraber bile oynayabilirsin. Ya da eğer ki normal bir şekilde yüklü saldırı oynamak istiyorsan Yelan Furina'yı yine aynı anda takıma atıp bir adet de Zhongli gibi bir karakter de koyabilirsin. Tercih tamamen sana kalmış bu konuda. Ama şunu söyleyeyim. Karakterde en azından bir toplam oran olarak Marechaussee taktığında 80 orana geçebil. Üstüne kasabildiğin kadar hasar kas ve element ustalığı zaten üstüne 100 eklemişsin buradan bu silahın üstüne. Yani 100 ekleyebilmem bile bayağı iyi. Can arttırmaya çalış bir daha niteliklerden 30.000 canı geçmeyi deneyebilirsin. Olay tamamen burada senin parçalarında bitiyor ama diyebileceklerim bu kadar. O zaman şimdi karakter incelemesini böyle bitirmek istemiyorum ya. Böyle kasılı olan bir karakterin yok mu? Onu bir göstereyim ya. Sende de müsamahalı bir Clorinde varmış. Tamam, buna bakalım, böyle bitirelim, <laughs> merak ettim. 71 oranı 250 hasar. 128 enerji yüklemesi varmış. Saldırının 2310 bayağı iyi. Sende de müsamaha var. Millet nasıl Clorinde ya? Herkes de silah çıkarmış ve onu hayret ediyorum. 4 parça yıldırım öfkesi var. Bu da bayağı iyi. 12 hasar 9 oran 6 enerji yüklemesi süper. Tüyde 6 oranı 28 hasar 11 enerji yüklemesi bayağı iyi. Saldırı altında 14 oranı 21 hasar. Bu ne? Abba 49 crit value, hatta 50 olmuş neredeyse. Bayağı iyi. Kubada da saldırı takılı. Aa, element bulamıyorsun sen adam. Keşke elementler de denk geleydi. Set parçası takmış yine bunu. Hasar altında 6 oranına 10 enerji yüklemesi.
Da çözmüş bir tık. Yani burada tabii saati set dışı takmak istemişsin bayağı harika diye de. Bu baby elektrik bulaymışın tatlı olabilirmiş. Olsun. Yine saldırıda götürebiliyor karakteri. O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Benim bugünlük yapacağım incelemeler bu kadar. İlerleyen videolarda bu seferkini artık sıradakini büyük ihtimalle katılımcılara özel yaparım YouTube'da. Ama yine arada sırada herkese açık bir şekilde yapmaya devam ederim. Zaten bölümler çok sık gelmiyor bunda. Biraz daha yavaş atıyorum bunu. Artık arada sırada vakit geldikçe kafam estikçe yine yaparım. Büyük ihtimal Fontaine nereden çıktı? Natlan yaması geldikten sonra yaparsak daha tatlı olabilir. Yeni karakterler çıkarıldıktan sonra hele ki yapmayı planlıyorum. Özellikle yeni karakterler üzerinden inceleme yapılmasını isteyeceğim. Bakalım öyle bir durum olursa daha tatlı olur benim adıma. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.